Herkese merhaba arkadaşlar, ben SAMM Market'ten Çağan. Bu videomuz yeni bir serinin başlangıcı olacak. Bu serimizde diğer videolardan farklı olarak programlama konseptlerine ve farklı programlama dillerinin özelliklerine, onları birbirinden ayıran farklara değineceğiz. İlk videomuzun konusu olarak MicroPython dilini seçtim çünkü günümüzde gitgide yaygınlaşmaya başlayan çok becerikli bir dil. Python'ın basitliği ve anlaşılabilirliğini gömülü sistemlere ve hobi elektroniğine taşıyan bu dile yakından bakacağız ve onu diğer diller ve geliştirme ortamlarından ayıran özelliklere değineceğiz. MicroPython'ı minik bir açık kaynaklı Python programlama dili olarak tanımlayabiliriz. MicroPython'la oldukça basit kodlar yazarak donanımları kontrol edebiliyoruz. Bu kodlar Arduino'nun kullandığı C ve C plus plus gibi karmaşık, öğrenmesi de zor olan kodlara göre anlaması daha kolay. Adının başındaki mikrodan da anlayabileceğiniz gibi düşük güç tüketimi ve sınırlı depolama alanı, belleği ve işlemci gücü olan aygıtlarda çalışabilmek için tasarlanmış bir dil bu. Bu sebeple Python'la birlikte hazır gelen kütüphanelerin önemli bir kısmını içermiyor. Buna rağmen ama Python'ın temel birçok özelliğini barındırıyor, koruyor diyebiliriz. Bu özelliklerden biri de ve belki de en büyüğü basitlik. Bu da programlamaya yeni başlayanlar için onu biçilmiş kaftan yapıyor. Bir de sıkça gördüğümüz Circuit Python dili var. Videolarımızı yakından takip ediyorsanız belki videolarımızın birkaçında ona da denk gelmişsinizdir. Birkaç projemizde ona yer verdik çünkü Circuit Python, Adafruit şirketinin geliştirdiği bir MicroPython türevi. Her ikisi de yeni başlayanlar için kolaylığı ve ön-, basitliği önceleyen diller. Circuit Python dilinin geliştirilme amacıysa Adafruit'un, Adafruit şirketinin geliştirdiği kendi donanımlarına ve geliştirme kartlarına en iyi desteği sunabilmek. MicroPython'a geri dönersek kullanım kolaylığına ek olarak MicroPython'ı özel kılan birçok yanı da var. Mesela gerçek zamanlı olarak kodunuzu yazdığınız gibi çalıştıran R E P L özelliği. Bu özellik sayesinde kodunuzu derlemeden, kaydetmeden yazdığınız anda çalıştırabiliyorsunuz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Raspberry Pi Pico'yu bilgisayarımıza takıp Thonny ile programlarken shell adını verdiğimiz kısma kodumuzu yazabiliyoruz. Başta dediğim gibi Python sınırlı donanım özelliklerine sahip cihazlarda çalışmak için tasarlandığından bazı kütüphaneleri içermiyor. Daha çok elektronik programlama söz konusu olduğunda işinize yarayabilecekler bırakılmış diyebiliriz yani. Bu sayede kütüphanelerle uğraşmadan çoğu şeyi kolaylıkla yapabilirsiniz. Örneğin internetten veri çekip bu veri içinde istediğiniz kısımları ayırmaktan tutun, servo motorları kontrol etmek için P W M sinyaller göndermek, I kare C ve S P I aygıtlarla konuşmaya kadar. MicroPython ile Arduino geliştirme ortamı arasındaki en büyük fark MicroPython dilinin yorumlanan bir dil olması arkadaşlar. Yani kullandığınız mikrokontrolcüdeki işlemci aslında Python dilini anlayamıyor ve bu yüzden yazdığınız kodun yorumlayıcı tarafından işlemcinin anlayabileceği komutlara çevrilmesi biraz zaman alabiliyor. C ve C plus programlama dillerini kullanan Arduino'da ise kod direkt işlemci tarafından anlaşılabiliyor ve daha hızlı çalışıyor haliyle. Ancak bu hız farkı basit hobi elektroniği ihtiyaçları düşünüldüğünde hissedebileceğiniz bir şey değil. Sadece milisaniyelerin önem arz ettiği böyle kritik uygulamalarda kendini gösteriyor. Peki MicroPython'ı hangi cihazlarda kullanabiliriz? Liste her geçen gün büyüyor ama SAMM Market'te satılan kartlar arasında isim vermemi isterseniz tabii ki bunların en başında benim en sevdiğim uygun fiyatlı Raspberry Pi Pico geliyor. Bütçeniz biraz daha yüksekse üzerindeki elektronik bileşenlerle fiyatını sonuna kadar hak eden B B C'nin micro:bit kartı yeni başlayanlara önerebileceğim bir diğer MicroPython destekli kart. Daha güçlü ve biraz daha ileri seviye bir şey bakıyorsanız Teensy'yi önerebilirim. Son olarak uygun fiyatıyla ön plana çıkan E S P seksen iki altmış altı kartların da MicroPython'ı desteklediğini belirtmek istiyorum. Ancak kutudan çıkar çıkmaz birkaç tıklamayla programlamaya başlayabileceğiniz bir şeyler arıyorsanız E S P seksen iki altmış altı aradığınız şey olmayabilir. MicroPython'u kullanan örnek projeler ve rehberler bakıyorsanız SAMM Market YouTube kanalına bir göz atabilirsiniz ve abone olmayı da ihmal etmeyin çünkü bu tür içerikler üretmeye devam edeceğiz. Ben Çağan Çelik, bir başka SAMM Market videosunu izlediniz. Kendinize iyi bakın.